altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan Kahramanmaraş merkezli yedi nokta altı ve yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremlerden en çok etkilenen illerden biri olan Malatya'da felaketin yıl dönümü yaklaşırken o gün yaşanan acılar yüreklerde halen ilk günkü gibi yer alıyor. Binlerce insan gibi depreme evinde yakalanan Malatyalı tiyatrocu İbrahim Şahin Uyumaz, yıkılan evlerinin enkazından bir süre sonra kendi çabalarıyla kurtuldu. O gün ailesiyle soğuk havada çadırda kalan Uyumaz, bu süreçte yaşadıklarını konu olan Sessiz Olun kitabını yazdı. Asrın felaketini bir depremzede olarak anlatan İbrahim Şahin Uyumaz şunları söyledi.
Depremden sonra Sessiz Olun diye bir kitap yazma imkanım oldu. Aslında tam olarak kitap olarak yazmamıştım ama yaşadığım anılardan yola çıkarak not, not gibi küçük küçük alıntılardan oluşturdum kitabımı. Her gün yaşadığım şeyleri teker teker kaleme aldım. Bu da bana bir kitap oldu. Sessiz Olun oldu adı. Ee, yani deprem bölgesindeki yaşayan insanların, yani bizlerin, biz depremzedelerin sesi olsun istedim. Ondan dolayı Sessiz Olun diye bir kitap yazdım. altı Şubat depreminden sonra kitabı kitap yapmaya karar verdim. Öncesinde Elazığ depreminde de vesaire konu alındı. Biz tiyatro oyuncuları Elazığ deprem bölgesine moral motivasyon organizasyonlarına gidiyorduk. O süreçte de yaptığımız organizasyonları zaten kitabımızın kapağında da yer verdiğimiz gibi evi yıkılan, e, moral motivasyona ihtiyacı olan oradaki çocuklara da moral motivasyon olsun diye organizasyonlar yapmıştık. Onlara da yer verdik kitabımızda. Aynı şeyi biz de yaşadık.